Şöyle, genel olarak Halis Özkahya'yı çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Bence o Fenerbahçe'nin kazanmış olduğu ikinci golden önceki pozisyon faul değil. Yani evet, bir temas var ama değil yani.
Değil, ne? Temiz yani. Temiz gol.
Değil. Temiz gol temiz yani. Tertemiz bir gol bence. Jimmy Durmaz çok kolay kendini bıraktı. Yani faul almaya çalıştı. Hakemin oradaki kararı doğru. İptal edilen, offside'den iptal edilen Karagümrük'ün golü de doğru offside'ti. Yani hakemlik bugün maçta bir şey yoktu. Evet, belki sarı kartlarda ufak tefek değerlendirme hataları olabilir ama biz bunlara razıyız sevgili Aydın. Hakem performansının geneline baktığımızda. O yüzden Halis iyi maç yönetti. Tebrik ederim.
Ya şeyde gitmedi zaten hocam.
Hocam.
VAR'a da gitme gereği hiç duymadı hiç pozisyonda. Hızlı karar hemen hemen verildi.
Evet.
Gol offside. Özellikle tabii Fenerbahçe'nin attığı ikinci golden önce Jimmy Durmaz'mış. Ben Koray diye hatırladım. Orada çünkü bir Ozan'ın müdahalesi var. Yerde kaldı.
Faul bekliyor.
Faul mü değil mi? Siz diyorsunuz ki o pozisyon faul değil. Gol temiz ve doğru uygulama yaptı. Fırat Aydın, pardon, Halis Özkahya.
Doğru uygulama yaptı.
Hocam bir şey soracağım. Şimdi bu Trabzonspor önümüzdeki hafta Başakşehir'le oynuyor.
Efendim.
Nwakaeme çift sarıdan atıldı. Önümüzdeki haftada ondan sonraki hafta Trabzon Fenerbahçe maçı var. Bugün Nwakaeme'nin yaptığı hareket sence sarı kart mı yoksa direkt kırmızı mı hocam? İki maç mı?
Ya ben bölüm bölüm izledim o pozisyonu.
Hocam Diagne'ye aynı pozisyondan verilen, Falcao'ya verilenler.
Sevgili Emre, o pozisyonu çok net görmedim.
Aynısı. Hemen hemen aynısı.
Sosyal medyada bayağı konuşuluyor. Bakacağım ona ben birazdan.
Hocam şöyle söyleyeyim.
Hocam tabanı direkt göğsüne vurdu hocam.
Ben size anlatayım hocam.
Aydın göstersin hocam sana.
Hocam şöyle. Diagne'nin Beşiktaş maçında gördüğü kırmızı kart var ya.
Aynısı.
Evet.
Ayağı çekmedi. Adam kafayı soktu. Kafasına vurdu.
Kung Fu hareketi hocam.
Kırmızı kartı gördü.
Kung Fu.
Burada da uçarak geldi adamın göğsüne ayağının altıyla bir müdahalesi var. Hakem ikinci sarı dedi ve Nwakaeme'yi ikinci sarıdan oyundan attı. Bence doğrudan kırmızı kart. O bir tartışma konusu oldu. Çünkü bu pozisyonlarda şey yok hocam.
Evet.
Yani benim bildiğim kadarıyla hani bu pozisyonlarla ilgili artık hani öyle midir değil midir? Bakarsınız tabii. Olmadı yarın da genel bir değerlendirme yaparken konuşsun ama bence penaltıydı.
Tabii yarın genel değerlendirmede ben söylerim.
Ya bu izah ettiğim pozisyonun hocam, izah ettiğim pozisyonun karşılığı ne genelde?
Nasıl yani izah ettim?
Ya az önce izah ettim ya pozisyonu ne olduğunu.
Ha, senin izah ettiğin şöyle. Şimdi ben şöyle bir soru sorayım size. Siz pozisyonu izlemişsiniz. Ben bölüm bölüm izledim. Hatta benim izlediğim bölümde Nwakaeme sarı kart gördü. İki oyuncu birbirine itiraz etti bölümde. Orada yakalamıştım. Ben sonrasını yakalayamadım.
Evet.
Ben size iki tane soru sorayım mesela. Nwakaeme'nin hareketi gaddarca mıydı? Rakibine gaddarca mı yaptı o eylemi?
Gaddarca hocam, tabanı direkt vurdu göğsüne
Acımasızca mı
Gaddarca.
hocam.
yaptı?
Acımasız hocam, geçmiş olsun yani.
Aynen hocam.
O zaman kırmızı işte.
Onun hiç böyle su kaldırı bir tarafı yok hocam.
Kırmızı.
Ama şimdi bak ben şunu soracağım hocam
Ya kırmızı kart o zaman.
Yalnız orada bak enteresan bir şey söyledi Emre abi.
sana. Ben şimdi sana şunu soracağım.
Hoca diyor ki o hareket gaddar mıydı? Bak ben hiç o tarafından bakmadım meseleye.
Tabii gaddarca mı, acımasızca mı yaptı? Mesela bugün maçı Kayseri Ankaragücü maçını izlediniz mi Emre?
Hocam.
İzledim.
Seyrettim hocam.
Gördüğü kırmızı kartı izlediniz mi?
Evet. İzledim.
Çok doğru bir kırmızı kart. Aferin. Önce sarı gösterdi muhtemelen, sonra kırmızı.
Doğru hocam.
Yani tamamen niyeti rakip oyuncu olan, yani onu sakatlayabilir, ayağını da kırabilirdi, anlatabiliyor muyum?
Fazlan değil mi hocam?
Çok hızlı bir şekilde geldi. Oradaki kırmızı kart da doğruydu. Ama benim sorduğum bu iki sorunun karşılığını o pozisyonda, Nwakaeme pozisyonda buluyorsanız bence kırmızı tabii ki. Yarın bakacağım, genel değerlendirme konuşacağım.
Ama tabii ki senin bir görmen lazım hocam pozisyonu.
Ama orada işte bu şiddet meselesi, gaddarlık meselesi belirleyici gibi duruyor.
Hocam bir de Trabzon'un penaltı pozisyonları var. Onlara bakarsanız.
Hakem de zannedersem hocam bu kriterden yola çıkarak böyle bir uygulama yapmış. Çünkü VAR'da hakemi bilmiyoruz çağırmış olabilir. Hakem VAR'a gidip bakmadı yani tekrar o pozisyona. Çünkü hani VAR'da kırmızı kart, net kırmızı
Arda çağırmadı.
Eminse hakem kendi çek
eminse çağırıyor. Evet, o yüzden oraya da gitmedi.
öyle düşündü ama hata yapmışsın söylediğinize göre.
Hocam çok peki.
Yani ama tabii ikinci sarıdan da attı sonuçta, doğru mu?
Çok çok teşekkürler Selçuk Hocam.
Aydın?
Attı. Attı evet.
Evet.
Attı.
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 Ama hocam iki maç oynamasa Fenerbahçe maçında en önemli adamı Trabzonspor'un.
İlginç.
2 hafta sonra Fenerbahçe var.
Doğru söylüyorsun Emre. Yani Trabzon bence ligin en önemli adamı Emre.
Nasıl olacak yani bu iş?
Nwakaeme.
Tabii hocam.
Ligin yani ilk üçünde ben ilk ikiye de koyarım yani.
Tabii. Bir de Trabzon Fenerbahçe maçı 2 hafta sonra çatırtılı maç hocam. Trabzon geldi 45.
Çok.
Fener 51.
Trabzon Fener maçları.
Anladın mı hocam yani? Ya bunlara dikkat etmek lazım bu pozisyonları yani.
Tabii tabii doğru. Bak.
İki takım için de dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Enteresan bir karardı. Onu da tekrar konuşacağım ama işte tekrar şöyle toparlarsam Fenerbahçe'nin
Maçın başından sonuna bütün ikili mücadelelere bakmak lazım hocam Trabzon maçında, Trabzon açısından.
Evet.
Son 3-4 haftaya mutlaka bakmak lazım Trabzon açısından.
peki.
Yani özellikle çıkan kartlar, Trabzon'un lehine çıkan kartlar.
Doğru.
Yani şimdi Galatasaray, Fener, Beşiktaş hep bir bağırtı çağırtı içinde Trabzon hiçbir tarafa bakmıyor. Biraz Galatasaray'ın, Fener'in, Beşiktaş'ın Trabzon tarafına da biraz yoğunlaşması lazım. İki tane penaltı pozisyonu var, sarı kartlar var, verilmeyen kartlar var. Bazı pozisyonlarda verilmeyen fauller var.
İşte Sapinto onu söylüyor bugün. Diyor ki birazdan vereceğim basın toplantısını tekrar. Net penaltımız verilmedi diyor.
Cenk Hocam bak şöyle.
Kenan'ın pozisyonu. Kenan'ın pozisyonu.
Şimdi Merkez Hakem Kurulu'nun bu hakem atamasını ben eleştiriyorum. Uzun zamandır da bunu söylüyorum. Hala dikkat etmiyorlar. Yani sonuca göre, memnuniyete göre işte hani çok ses çıkmıyorsa hakem atamaları devam ediyor. Nasıl? Ya bu Halis Özkahya değil mi? Wellington'a yapılan penaltıyı vermeyen, 10 kişi oynayan
Evet.
Evet.
Beşiktaş 10 kişi oynarken %100 penaltı vermedi.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Hatta
Geçen hafta.
Evet.
Konya maçı.
Beşiktaş golü buldu.
Konya maçını diyorsunuz değil mi?
Aynen Beşiktaş golü buldu, gümbürtüye gitti pozisyon.
Yani.
Var mı böyle bir şey ya?
Aynen.
Aynen
Aynen.
Golü bulmasa ne olacak?
hocam. Çok güzel bir yere yakaladınız valla.
Tabii yani şimdi ya bunun gibi hocam birçok atamada bunu yapıyorlar.
Hiç hocam hiç dikkat etmiyorlar.
Tamam, bugün Halis'i yönetti de. Bugün şimdi ben soruyorum size, Fatih Karagümrük Galatasaray'a karşı yaptığı mücadeleyi, sert futbolu bugün oynamadı. Dikkat ettiniz mi? Benim dikkatimi çekti. Yani o sert, o oyunu koparmak isteyen mücadeleci yapı Cenk
Evet.
Aynen.
hocamın da söylediği gibi yani yoktu bugün. O mücadele ruhu yoktu.
Öyle bakmak lazım.
Ama hocam buna biraz da çanak, buna çanak tutan adam da Şenol Can'dı bugün. Teknik adamlarıydı.
Şenol Hoca.
Neden diyeceksin?
Şenol Hoca.
Evet.
Katılıyorum.
Hocam takım sağ taraftan uçuyor. Ceza alanının içine 5 oyuncuyla birlikte giriyor. Bütün dönen topları kazanıyor. Gol atıyor. İkinci gol atıyor offside'dan.
Evet.
Üçüncü pozisyona giriyor. Sen iki tane oyuncuya kement atıyorsun. Oyunun şeklini, şemalini, her şeyini değiştiriyorsun hocam.
Hiç sorma.
Buyurun.
Her şeyini değiştirdi hocam. Doğru.
Nasıl olacak?
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Aynen.
Öyle haklısın.
Peki.